Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi şu sesi bir dinler misiniz?
Şimdi
V V sekiz baba.
erkek, biraz erkek sesi. Ben deniyorum o zaman.
Ya tam bir Ferrari ya.
Ayol, ayol sese bak.
Güzel bir ses. <laughs>
<laughs>
Aa bu iyiymiş ha M birin sesi.
Ay, onda da büyük bir motor var belli. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Necati ve Oğuz'la birlikteyiz. Forza'da kapışmalara geri döndük arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ma
Merhabalar.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
manuel vites ve debriyajla oynuyoruz ama sadece ikimiz oynuyoruz. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Kendisi direksiyon kurmaya üşendi.
<laughs>
Ona burada selamlar.
Baba direksiyon, direksiyonla oynayacağım bu oyunu şimdi. Öyle bir şey var Mervancığım. Aynen öyle dediğin gibi.
<laughs> Arkadaşlar hazırsanız üçüncü kornada kalkıyoruz.
Üçüncü kornada tamam. Abi
Evet.
Biri daha geldi.
adam daha geldi yanımıza.
Aa, bir daha geldi.
Oğlum biri daha geldi.
Olsa o takılsın bizde, tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Hazır mısın?
Hadi bakalım. Arkadaşlar selamun aleyküm. Allah Allah. Lan vites atmayı unuttum. Kamerayı değiştiriyordum ya.
Oğlum M bir. M bir ne la böyle?
Ben seni yiyeceğim oğlum.
<laughs>
Bekle bekle, ben seni yiyeceğim.
Ya Mervan onu bunu bırak da adam bize sapladı gitti oğlum.
Ya o bizimle aynı klasmanda değil ama. Oy! Oğlum ne sıyrıldım.
Dur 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 geliyorum.
Geldim geldim geldim.
Arkanızdayım bak Neco.
Sekizinci vitesim yok beyler.
Benim yedinci vitesim yok.
<laughs>
Ama yine olan bize oldu anasını avradını. Yani böyle başladık bu arabayla.
Yeah! İşte bu.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Viteslerde ufak bir sorun oldu. Debriyaja basmadan da olmuyormuş bu.
<laughs> Ben sana dedim.
Ama benim araba bin dokuz yüz seksen bir bu arada.
<laughs>
Çok eski kaldık bence. Ben ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Ferrari falan fark etmez. Mercedes'le saplamaca. Bu arada dört silindirli inanılmaz bir motora sahibim. Tam bir keko sesim var. O ya Neco.
Geldim.
<laughs> Neden be kardeş be? Neden be baba be?
Ben ben de diyorum ki bu trafiği kim sıkıştırıyor?
Baba bir dakika ya. Ben, bu aa oğlum.
Baba, ba, baba sen niye böyle bir şey yaptın ya? <laughs>
Bilmiyorum vallahi. İyi değil mi ya bu? Çok mu sırıttı?
Sanki bir
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim, bu modifiyeli mi?
Modifiyeli.
Eyvah eyvah.
<laughs> bir şey söyleyeceğim. Benim araba galiba modifiyeli değil ama başlayacağız, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Eyvah eyvah. Tamam, çok uzakta değilim gibiyim.
Geldim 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 geldim.
Eyvah eyvah.
Vitesi unuttum, vitesi.
Neco'ya bak oğlum nasıl geliyor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Geliyorum oğlum. Oğlum geliyorum.
Allah.
Oğlum dur. Dur.
Allah. <laughs> Neco'ya bak oğlum. Doğu geçmiş.
Dur dur dur.
<laughs>
Oğlum Mervan onuncu vitese attım. onuncu vitese dur.
<laughs>
Oğlum.
Dönemiyorum, dönemiyorum, dönemiyorum.
<laughs> Oha oha.
O, araba çok kaydırdı ya.
Allah ya Rabbi. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun ikide iki babalar.
<laughs>
Ama Neco.
Oğlum ben yine bu arabayla iyi geldim ya.
Vallahi iyi geldi.
Ben kaza yaptım ya.
<laughs> Çok iyiydi.
Ben gülmekten amına koyayım direksiyonum oynadı ya.
Oğlum Neco'nun gelişi çok komikti senin yanında.
<laughs>
Sana kapı tutuyor. <laughs> Ne aldınız?
Ne yapayım?
Ortayı aç Mervan'a.
Oy.
Ortamı vereyim.
Yo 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 yo, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Selamünaleyküm. Oy, fena bir dizilim bu arada.
Değil mi?
Hazırsanız başlatıyorum.
Başlat.
O nasıl bir kalkmak oğlum?
Arkadaşlar bu araba bu araba bin beş yüz Newton metre torka sahip, ayıptır söylemesi.
Ben kalkam, ben ikinci viteste kalktım ya.
Ama
Ay Mervan'ın kalkışı normal değil ki oğlum.
<laughs> Bence de normal değil kanka, o ne oğlum? Oğlum bu araba...
oğlum benim
Oğlum benim araba dört vites lan.
<laughs>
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 benim araba sekizinci viteste oğlum şu an.
Oğlum sen sekiz vitese nasıl geçiyorsun? Benim altı vitesim var.
<laughs> Kulaçlığa dönüyorum bir süre sonra. Hani dep dep
Yok baba, benim araba benim araba dört vites çıktı, ben anlamam ya.
Baba bir şey diyeceğim, bu kışkırtma videosu falan mı hani? S bir alayım ben X alayım falan mı ya? Ne bu?
<laughs> Oğlum bizde yalan yok Neco.
Oğlum öyle bir kalkış mı var?
Harbiden benim araba niye dört, dört vites çıktı, ben ona şaşırdım ya.
İnşallah kalkıyorsundur reis. Ay hiç kalkmıyor. Neyse hadi bakalım. Oo Neco, yakalayabilirsen
Ah.
Aha.
kesersin cezanı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Ay C L K ile geldi Oğuz.
Hazır mıyız? Evet.
Hadi bakalım. Allah'ım inşallah kalkabilirim ya. Eyvah eyvah.
Oo ne diyorsun ya krometör ya?
Vallahi ufak bir kalkışımızda ufak bir sorun oluyor galiba bizim ya.
Ya evet ya, biraz götüm fazla sardı benim ya.
Arkadaşlar benim sizi takip etmem gerekiyor yani. Bütün rolü
<laughs>
Bekle lan, bekle bekle.
bozdunuz ya.
Sana radar cezası kesmeye geliyorum, bekle. Kaçla gidiyorsun, kaçla?
Allah'tan sirenlerim var da şey yapabiliyorsun yani, görebiliyorsun beni.
Önümü açıyorum. <laughs>
Sen...
Oğlum bu araba çok hızlı da
Arkadaşlar düt düt.
Allah kahretmesin ya.
dönemiyor oğlum bu araba.
Geçmek üzereydim ya.
Dönemiyorum, dönemiyorum.
Aa!
Ya kaza mı yaptın?
Abi geçmek üzereydim. Trafikteki arabaya çarptım ya.
Baba şöyle bir ilk binimi alayım ben bir.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Hanemize, hanemize hayırlı olsun.
<laughs> Selamun aleyküm.
Ferrari beni çok üzdün baba be.
Oğlum bu elektrikli değil mi? Bunda nasıl vites var ya? bir iki üç dört diye.
Ya Neco, o arabayı ben alacaktım.
Ha.
Sonra dedim ki ben bunu alıyorum.
Ya ben bir ses vereyim de lütfen. Bir kulak pası alalım.
Ver bakayım. Ya bu mu gerçekten kulak pası? Şunu bir dinler misin?
Abi lütfen ama yani saygı, formüle sesine saygı yani.
Arkadaşlar bir saniye, bir sessizlik. Şimdi benimkini dinleyin. Veriyorum ara gazı. Nasıl? <laughs> İyi mi? <laughs>
Tamam, hazır mısınız o zaman? Ah kötü vites attım. Ah lan.
Kanadımı açtım he.
Ee,
Hadi.
İlk benim geliyor mu?
Ben tükenmeyeceğim mi oğlum ileride?
Hayır. Hayır. Yakalamam lazım.
Tükenmeyeceğim.
Hadi top speed'de yersin, M sekizsin sen, kendine gel ya.
Elektriğim bitiyor. <laughs>
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim, Taycan hala uzuyor.
Elektriğim bitiyor. Evet, sen ne sandın oğlum?
Oğlum kaçta gidiyorsunuz?
Oğlum bir şey diyeceğim, limitör yok mu lan o arabada?
dört yüz dört yüz. Oh be, ilk filmi aldım ya.
Oha abi ya.
üç yüz altmışla gittim ben. Maksimum.
Şaka gibi ya.
Geldim abi ama siz burada değilsiniz. Ben niye tekim lan burada?
Ya Neco, sürprizim bu mu baba?
Evet.
<laughs> <laughs> Harika bir sürpriz.
Biz her zaman hazırız.
Hadi bakalım.
İnşallah kazanmazsın ya.
Aha.
Ay, C altmış üç A M G diyorsun. Ben de S L altmış beş A M G ile geldim.
<laughs>
Hadi lan.
<laughs> Nasıl lan?
Ya o dört çeker yapmış o yüzden.
Ama ne varsa eskilerde var canım benim, biliyor musun ya?
Bekle oğlum bekle, geliyorum lan.
Bir şey söyleyeceğim. Ben altıncı viteste kaldım. Bunun daha üstü yok bende.
<laughs> Neco Ecel'in geliyor oğlum, Ecel'in geliyor.
Oğlum bu arada geliyorsun Mervan, tıkandım.
Bu arada Ecel'in... Allah kaza yaptım, Allah cezası.
<laughs>
Abi yapma ya, yapma ya. Karşıdan karanlıkta hiç görmedim ya.
Ben iki yüz onla geliyorum ha.
Sen gelmeseydin ya.
Çok çok bela
Kral.
<laughs> Aa, geliyorum baba, geliyorum baba.
geliyordum ben Neco be. Ya Cupra'yı aldı ya, bak bak.
Allah'ım pardon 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 Neco Bey.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
<laughs>
Şeymiş.
Lan bir dur, git arkaya ya. Bir git arkaya ya.
Elektrikmiş lan bu. Ha bu konseptmiş. Ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Çık. Tamam hallettim ben, merak etmeyin siz.
<laughs> Hazır mısınız?
Tamam, hazır mıyız? Evet.
Hazırız.
Baba fenayım ben. Geliyorum bak. Allah, vitesi kaçırdım.
Aha. Vitesi kaçırma acemi. Ne yapıyorsun oğlum?
Oy! Oy!
<laughs> Oğlum ne sardırdın lan?
Hayır! La gidiyorum, hayır!
<laughs> Kendine iyi bak.
Kaza yaptım, kaza yaptım, kaza.
Aa!
<laughs> Allah'ın belası araba. Oğlum hala kayıyor ya. Arka lastikler çok sardı ya.
Oğuz çok kötü geliyorum. Oğuz çok kötü geliyorum Oğuz.
Aa, ben ters şeritten geliyorum.
Oğuz uçak sesi geliyor. Uçak sesi geliyor.
Ya abi şaka mısın ya?
Aa, aldım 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 vallahi aldım.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
<laughs>
Duramıyorum, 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 duramıyorum.
Anasının amına.
<laughs>
Ya şöyle giden bir araba yapmışım. dört yüzün üstüne çıkacağız. Yolu hiç mi tutamadın be kardeş ya? Sana bir sorarlar ya. Yolu hiç mi tutamadın ya?
Biraz gerçekçi olalım dedim. Kendi arabamla geldim.
Oo, keşke.
Anam.
Keşke nasip olsaydı ben de gelseydim şu an.
Ben bir ortaya geçeyim ya kendi arabamla Oğuzcum, rica ediyorum.
Tabii tabii hemen pardon pardon.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu da benim gerçek arabam deseydim herkes şoktu herhalde değil mi?
Aynen benim de.
E tabi o biraz...
Hazırım ben.
Oğlum o benim arabam yani.
R otuz dördüm var oğlum, daha ne?
R otuz, R otuz dördü de saplamayayım Cupra'yla ya.
<laughs>
Aa, İnşallah saplarım sana.
Haydi.
Hadi bakalım. Eee! Hadi!
Geliyorum.
Hadi!
Geliyorum, arkandayım.
Oo! Makaslar makaslar!
Geldim.
Hayır hayır! Dön burayı!
Dönmüyor.
Dön burayı dön!
Dönmüyor.
Hayır!
Toparlamaya çalışıyorum
Gitme gitme gitme,
<laughs>
Neco.
hayır gitme, hayır!
Hayır hayır hayır. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayır!
Hala kimse kazanmış değil.
Aldım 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 aldım.
Hayır!
<laughs> Baba baba.
Necati mi kazandı?
Ya nasıl aldın Neco oradan?
<laughs>
Necati nasıl kazandı oğlum? <laughs> Abi ya.
Tertemiz.
Of. Ter, tertemiz diyor bir de.
Arkadaşlar kolaydı. Kolaydı.
<laughs> Tertemiz de diyor bir de.
Çok güldüm ya.
Of.
<laughs> Sonuncu oğlum herif ya.
Of.
Yani baba biraz zorlayın artık ya. Hani böyle olmuyor.
Aha.
Oo, Doh'la çok ters köşe olduk.
Bir şey olmaz.
Ya Necati, ben Doh'a ne dedim, Necati'nin geldiği arabaya bak ya.
<laughs>
Baba yani sen benim klasları niye beğenmiyorsun ya? Biz adamız yani, biz anladın mı?
Oğlum adam Cupra'yla kazandı lan.
Allah Allah.
<laughs> Çok haklısın. Hadi bakalım.
Hadi.
Oha. Hadi lan.
Hadi bakayım Mervancığım.
Hadi lan. Yürü artık, o kadar da değil.
Allah belasını vermesin. Kaza yaptım.
Kaza yaptı ya.
Ben yan vermeye başladım abi.
Oo! O da kaza yaptı baba. Ben uza uzamaca, hadi bakalım.
Ama ben yok, ben bu araba biraz yan veriyormuş. Neco?
Ya bu nasıl bir suikast girişimi baba ya?
Neco?
<laughs>
Ulan Mervan'ı yerdim oğlum ben bu arabayla ya.
Ya bırak, dört yüzde gidiyorum ya. Ne?
dört yüze mi gidiyorsun?
Evet.
Ben de üç yüz yetmişte bitirdim aslında burayı.
Yok, yiyemez misin beni? Ben düzlükte uzadım zaten kardeş.
Baba bunlar yani tehlikeli spekler. Otoban faresi diyoruz.
<laughs> Ya ne can. <laughs> Ya.
Gelin bir parçalayayım da aranızdan bir sıyrılayım da bunda bir.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
<laughs>
Ya saçmalığın daniskası abi.
Şöyle aradan tık tık.
Ay!
Lan dur dur dur, Allah Allah.
Ay!
Abi ben
Gitti ya.
<laughs> Oğlum köprüden.
ben yol ben yol ben yoldan çıktım abi ben. Ya, yan yola
Selamun aleyküm.
Lan oğlum.
taştım ben ya.
Aa, çirkefi gördün mü?
Yeah. Ağlayacağım mı lan?
Oğlum o ne vuruyor lan? Ne gidiyor lan o araba?
G T R oğlum bu, Godzilla lan bu. Godzilla lan bu.
Hayır. İyi gittin de virajı çok iyi döndü Mervan o araba. Onu anlamadım ben.
Evet. Harika bir yol tutuşu. Çünkü bu arabayı ben modifiye ettim Neco.
Ben gelemiyorum hala.
Baba sen ölmedin mi yolda? <laughs>
Ya oğlum sen nasıl, sen nasıl spin attın lan oradan öyle?
Uçmadım uçmadım. Kanka şey, yan taraftaki kaldırıma çıktım. Köprüde kaldırım ne alakam?
Neco oyunun beleşe verdiği X beş M'le geldi arkadaşlar. <laughs> Ben gene Neco'nun arabayı beğenmiyorum.
Yani, yani.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah ne kadar eleştirdik ya. Aha.
Anam.
Oy! Oğlum ne oldu öyle?
Başkaları da kapışıyor.
Hadi bakalım.
Bu arada Neco'nun arabası oyunun en iyi arabalarından biri. Ama bakalım doğru mu yapmış?
Ben bir şey yapmadım lan bu arabaya.
Ay! Stok mu o araba?
Sanırım.
Dönemiyorum. Ha. Ay! Ay! Dur, dur.
Ben tıkandım üç yüz elli.
Allah kahretmesin. Ben düz gidemiyorum ki.
üç yüz, üç yüz kırktayım ya. Tıkandım.
Hayır!
Limitördeyim aga.
Hayır hayır hayır.
Ben kazandım, ben kazandım. Vallahi ben kazandım.
Hayır hayır.
<laughs>
Abi sen ne çirkin bir herifsin. Bak geçen yarışta da önüme kırdın. Aa! Bu nedir abi ya?
<laughs> Baba, zafere giden yolda her türlü küstahlık şeydir yani.
Şeydir.
Aynen kardeşim ondan.
Abi
Bir
Ay
anladın, anladın,
saat geliyor bana biliyor musun?
<laughs>
anladın sen beni.
<laughs>
Abi benim arabalar gitmiyor mu ama ben anlamadım. Ben bayağı Forza'ya saracağım ha. Videoyu kapattıktan sonra her şeyimi ayarlayacağım ha.
O benim de ilk videoda öyle olmuştu ya. Biliyor musun?
Öyle mi? <laughs>
Parmaktan gidemiyorum lan.
Hadi bakalım.
Aa! Hadi yakala. Oo, ne Neco'ya basmaca. Neco'yu yedim.
Dönüyorum.
Baba ben döndüm. Hayır!
Ama
Hayır!
Maalesef ya. Maalesef Mervancığım ya.
Hayır ya, hayır ya.
Maalesef ya. Bir şey diyordun, ne oldu? Sesi gitti.
Hayır ya.
<laughs>
Abi ya Oğuz, <laughs> Oğuz yüzünden kaza yaptım ya.
Abi ben anlamadım ya. Vallahi bak ne güzel ilerliyordum baba. Bu arabaları tutamıyorsun ya.
Ya oğlum Oğuz bir sağ bir sol bir sağ bir sol gidiyor. <laughs> Bir sonra onun yüzünden kaza yaptım, bana çarpacak.
Oğuz çok tehlikeli gidiyor bu arada.
Ben bu ben bundan sonra klavye mouse'la oynayacağım.
Ben bir elektrikli benzinli mücadelesinin diğer tarafına geçiyorum.
Ne oğlum, L P G ile mi geliyorsun?
<laughs> Hayır ya, hep, hep benzindeydim ya, elektriğe döndüm.
<laughs> Onun diğer tarafı neymiş?
Hem de inanılmaz yakışıklı bir arabayla döndüm. Evet beyler. Görüşürüz. <laughs>
Oğlum benim yedinci vitesim var da iki yüz elli ile takıldım, ben anlamıyorum bak. yediye nasıl geçeceğim ben?
Kanka kulakçıktan debriyaja bas, kulakçığa bas. Oğlum dur nimet.
Ha, kulakçık oldu.
Hayır.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Hayır gelemezsin. Benim arabam böyle bir araba oğlum.
Oğlum hala hızlanıyor mu Mervan?
dört yüz elli.
dört yüz elli hoş değil oğlum. dört yüz yirmide kaldım ben. Yani
Bir şey
Eee.
bir, bir, bir elektriklinin ciğeri.
söyleyeceğim. Ben bu yarışın tekrarlanmasını istiyorum. Benim vitesimde bir sorun olmuş.
<laughs>
Yok ciddiyim.
Aynen kardeşim.
Ciddiyim. Bunu bir daha yapalım ne olur Allah için.
Kanka ne değişecek? <laughs> Ne?
Benim oğlum benim arabam on vitesliymiş, ben anlamadım.
Oğlum Necati benim düzlükte nasıl uzadığımı gördü.
Oğlum
Sence bir daha yapar mı?
o o araba o araba sıkıntılı, boş ver.
<laughs> Ay bir daha yapalım Mervan.
Oğuz.
Mervan Allah için ya.
Bak sen bu arabayla kal, biz arabaları değiştirelim.
Aha.
<laughs> Benim araba çok anormal gidiyor gerçekten.
Egzoz patlayacak.
Evet, hazır mıyız?
Heh. Bir anlaşılma sıkıntısı oldu orada.
<laughs> Oha! O ne oğlum?
Ne gidiyor oğlum? <laughs>
Oha! Oğlum o araba bende yok galiba lan.
Mervan dört yüz elliyim.
Be Şüş! Ben daha dört yüz görmedim.
Biraz dönme sıkıntısı yaşadım. Frenledim. Ona rağmen gelen giden yok. Güzel. Ortalık çok sakin.
Yapma ya, yapma ya.
Ha, yarış bitmiş.
Yok olmuyor.
Allah Allah ya.
Olmuyor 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 olmuyor.
<laughs> Oğlum çok dertli gitti bu arada makina.
Allah Allah ya. Ya bir şey söyleyeceğim, o farklı bir klasmandaymış, o üzdü beni.
Lan dur o. Bir dakika bir dakika bir dakika yanlış bir şey yaptım dur.
<laughs> Ya ot otomatik vitesi almış ya.
Dur dur tamam.
Allah kahretmesin ya.
Otomatiğe aldım dur dur. Oğlum benim debriyajlarda bir sorun var.
Allah kahretmesin.
Yok oğlum.
Ay.
Gecikmeli geliyor gecikmeli geliyor. Hazır mısın?
Eyvah eyvah.
Hadi.
Ben bir patinajdayım arkadaşlar. Siz gidin, geleceğim inşallah.
Abi ufak otomatik vites problems ya. Vallahi şanzıman sıkıntıymış.
Baba ben hala manuel oynuyorum.
Eyvah.
Oo, kazaya bak.
Ufak bir kaza, ufak kaza.
Allah kahretmesin ya.
Enes Batur kaza.
Ben <laughs> ben de kaza yaptım.
<laughs>
Ya çok da güzel uzuyormuşum aslında var ya.
Neco! Oha!
Bu abi. <laughs> Sapma.
<laughs> Neco ne yaptı? Son saniyede sapladı ya.
Ah lan dört yüz kırkta falan bitirdim yarışı ya.
Sana ne oldu? Mervan aynı arabayla ben yok ettim.
Ka ka kaza yaptım, adama çarptım aptal gibi. Ya tünel çok karanlık oğlum, ben tünelde hiçbir şey görmüyorum ya.
Evet bu arada <laughs> hiçbir şey görünmüyor.
Allah Allah ya, tünelde
Ya bu ara bu arabalarla çok hızlı gidiyoruz ya, birden aydınlanıyor falan girince böyle içeriye.
ellerimle yaptığım bir arabayla geliyorum. Bir kalkışım birazcık sıkıntı. Allah'a emanet sonrası ama.
Ha, hiç çekişmeli olmayacak diyorsun yani.
Hiç sıkıntı yok baba, gel.
Oha oğlum ya, yani aldığın arabaya bak yani.
Baba, <laughs> baba
<laughs>
Oyunun en hızlı arabasıyla geliyor bana ya.
mekana mekana bir girişimiz var.
<clears throat>
<laughs> Ama ya benim araba hızlanana kadar sen uzarsın.
Hiç sanmıyorum.
Hadi.
Ben arkadan itişli çekiş kontrolü kapalı sürüyorum böyle. Hadi baba hızlan artık, hadi. Hadi hızlan artık. İşte böyle. İşte böyle. dört yüz.
Ne dört yüzü?
dört yüz altmış.
Hayır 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 ya hayır ya.
<laughs> Neco kaza oldu.
Hayır ya hayır ya.
Selamünaleyküm. Oo!
Aa, kaza oldu. Kaza.
Hayır!
İşte bu abi, birinciyim.
Hayır! Hayır!
Abi birinci, baba birinci. İşte bu ya. Son.
Abi kö köşeden kurtulamadım. Lanet olsun.
Abi adam bak, bekledim bekledim, sabrettim. Az gittim uz gittim. Dere tepe düz gittim ve sonuncu şeyi aldım yani.
O nasıl bir geliş tam mervan.
<laughs> Hadi gel buradan da bir tur daha Mervan, gel gene saplayayım.
<laughs> Ya Allah aşkına bunu, bunun bunun dönüşünü yapalım. Evet ya. Evet evet.
Hadi.
Ben ben C S G O ile yapacağım.
Hadi yapalım tamam hadi.
Hiç hiç kalkamadım.
Eğer ben kaybedersem kendimi kazanmış sayarım bir öncekinden dolayı.
<laughs> Ya benim araba hiç kalkamıyor.
<laughs>
Yapacak hiçbir şey yok.
O nasıl bir aldatmaca lan?
Orada bir kornada ibnelik vardı.
<laughs>
Öyle kornada, öyle kornada ibnelik vardı, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Çaktırmayın lan. Allah Allah baba dur. Ya beyler bir daha başlayalım ne olur, spin attım ya.
Yok yok yok.
Tabii canım tabii.
Yok.
Ya beyler spin attım ya. Allah kahretmesin.
Ya Mervan yani söylesem biz de kayıt alıp atardık oğlum, montaja koyardın yani. Bak şimdi Oğuz'a son düzlükte nasıl saplıyorum.
<laughs> Ya çok ayıp ya.
Oo! Bir dakika hocam. Hocam hakem varsa burada çok büyük adilik döndü.
Ben, ben
Burayı görmen gerekiyordu.
görmedim ya vallahi.
Burada, burada çok büyük bir adilik döndü.
<laughs> Kabul etmiyorum. Yine kazandım, yine sandım.
Ya benim araba kaldırıma dokununca çok kötü göt attı. Tutamadım ya.
İşte öyle oluyor, öyle oluyor işte ona.
Bir de benim direksiyon yüzde yüz force feedback'te kanka. Neyse hayırlısı. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok güldük, çok eğlendik. İnşallah siz de gülüp eğlenmişsinizdir. Buraya gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onların da YouTube kanallarına muhtemelen içerik çekmeyiz ama siz gene de bakın. <laughs>
<laughs> Bu
<laughs>
Baba, baba Forza çekmiyorlar.
kadardı.
Yapacak bir şey yok. Benim için geldiler. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, her zaman.
Siz, sizleri seviyorum.
Rica ederim. Bana sövmediysen ne mutlu.
Yok ya vallahi beni çok mutlu ettiniz. Çok sağ olun. Hadi, hadi öpüyorum.
Her zaman her zaman.
Görüşürüz.